Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yanımda kim var?
Bahar Bahar Scary Teacher var. Yani
Bahar Banu Scary Teacher nereden? Yanımızda yok ki.
burada şaka.
Burada mı? Arkamızda Scary Teacher arkadaşlar. Arkadaşlar Scary Teacher videosu çekiyoruz.
Ay.
Hemen oyunumuza başlayalım. Nerede kalmıştık?
Yumurtalı benimle.
Yumurtalı bölümde tavşan mı çıkıyor? Bu ne ya? Bu nasıl bir bölüm ya? Allah Allah.
<laughs> Arkadaşlar sakın.
Değişik bir bölüm. Tavşan, tavşan kostümü giymiş Scary Teacher. Evet arkadaşlar, oyunumuza başlıyoruz.
Start digging holes to hide the eggs in.
Ne oluyor burada ya kızlar?
And don't stop till I say so.
Oo, o ne?
Çukurlar kazıyorlar.
Evet.
I need to make a map so that
Sevgisi çukurlar kazıyor.
Ya çimenden kuyu mu kazılır?
I can get to all the eggs.
Bize kuyu kazıyor herhalde, biz oraya düşelim diye kızlar.
Everything should be done.
E biz düşmeyiz ki.
Dikkat etmemiz gerekiyor.
What on earth?
Dikkat edelim, tamam mı? Kuyuların içerisine düşmeyelim arkadaşlar.
Evet.
Scary teyze bize şakalar hazırlıyor.
Ben bahçeye gitsene bakalım kuyu orada mı?
Hemen arka bahçeden dolanalım. Kızlar bu ne?
Yanına gitsene.
Köpek mi?
Ya yanına git.
Isırırsa... Dur dur bekle. Gidiyorum bekle bekle gidiyorum. O geliyor. Oo. Oo.
Baba ısırsana kendini.
Isırırsa ölürüm.
Hayır bir öl bir Allah aşkına.
Kızlar boynunda bir şey var bunun.
Aşk Allah aşkına.
Oo. Oo. Yiyecek beni. Acayip kurt köpeği.
Kurt köpeği mi?
Evet. Boynunda anahtar var kızlar. Anahtar almamız gerekiyor. Ama böyle alamayız.
Aa.
İlaç bulmamız gerekiyormuş kızlar.
Hastane ilacı.
Hayır tabii ki de. Köpeği uyutmak için ilaç bulmamız gerekiyormuş.
Aa, ondan sonra
İlaç nerede olur kızlar? Ecza dolabında olur.
eczacı dolabı mı? O ne demek?
Evet. Scary Teacher'ın odasında olabilir. Ecza dolabı bu odaların birinde de olabilir.
Burada.
Bizim uyku ilacı bulmamız gerekiyor.
Uyku. Aa baba şu çekmecelere bak.
Scary Teacher'ın uyku ilacı vardır kızlar büyük ihtimal. Scary teyze uyku ilacın nerede?
Biliyor musun? Bize getirirsen çok seviniriz. Değil mi?
Yani evet. Etrafa bakın siz de kızlar.
Bakıyoruz. Çok yakından bakıyoruz. Baba karşıda tam. <laughs>
Aşağı bakalım mı kızlar?
Her aşağıda yoktu.
Nasıl yoktur aşağıda? Nereden biliyorsun olmadığını ya?
<laughs> Şaka.
Sanki yerini biliyoruz ya. Mutfakta olabilir kızlar.
Evet.
Evet.
Benim hiç kafa yok.
Scary Teacher yukarıdayken mutfakta bütün her yere bakalım kızlar.
Bence de uyku ilacı her yerde olabilir.
Evet.
Baksana zıplayarak.
Aa, bu ne?
<laughs> Ay kirli.
Kirbit.
Bir an onu uyku ilacı mı sandın?
Evet ama mavi olması lazım uyku ilacı mavi renkteymiş bak.
Mavi mavi.
<coughs> Oo. Aa, köpek maması.
Aa! Köpek maması. Köpek maması da lazım bize. Köpek mamasını bulduk arkadaşlar.
Evet.
Yukarıdaki odalara bakalım.
Köpeği besleyebiliriz.
Baba orada.
Nerede hani?
<laughs> Şaka.
Kandırma beni be.
<laughs>
Uh, arkamızda. Takıldım. Arkadaşlar son anda kurtulduk.
Evet.
Önümüze çıktı, ödüm patladı.
Benim de heyecanlıktan terledim.
Benim de. Ben de.
Oh, geliyor. Tamam, tamam, tamam.
Ama benim çocuğum.
Sakin olun, sakin olun, tamam. Biz buradaki odalara bakmadık. Odalara bakalım uyku ilacına. Televizyon odasında olabilir belki de.
Oh. Oh.
Ne oldu, terledin mi?
Çok.
Neden?
Çünkü çok korktum.
Ben de.
Korktunuz mu? Yakalanacağız diye korktunuz değil mi?
Evet.
Evet.
Baba bana hep beni taklit ediyor.
Yo.
Yo.
Ablam da beni taklit ediyor.
Aa, bana beni taklit ediyor. <laughs>
Scary Teacher aşağıda değil mi?
Ee, evet.
Evet.
Kitap okuyor. Aa, burada burada.
Burada burada.
Aa, burada uyku ilacı. Scary Teacher'ın başucundaymış arkadaşlar. Uyku ilacını da bulduk.
İlacı.
Şimdi köpeği uyutmaya gitmemiz lazım.
Uyku ilacı. Köpek kaçmış olabilir.
Köpeğe dikkat etmemiz lazım. Köpeğe dikkat etmemiz lazım. Köpek bizi ısırırsa ölürüz baştan.
Istır ıstır ıstır ıstır.
Hayır tabii ki de baş...
Geliyor. Geliyor.
Nerede?
Aa, geliyor.
Tamam, tamam.
Ölmezsin.
Köpek burada, ses yapmayın. Köpek burada, ses yapmayın.
Tamam.
Kuç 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 kuç. Gel. Yak. Aa, köpeğin kulübesi burada. Kulübesine ilaç koyalım hemen. Köpeğin mamasına.
Geliyor köpek geliyor.
Bak ilacı koyduk. Tamam, uyku ilacını. Biraz da mama koyduk. Köpek gelecek şimdi. Aa, gidiyor. Evet. Hadi. Hadi git orada çabucak köpek. Mamanı ye. Ondan sonra uyu biraz orada. Senin boynundaki anahtara ihtiyacımız var.
Köpek geliyor.
Buranın anahtarı kızlar açılmıyor.
Orada ne var ki?
Herhalde orada bizim için gerekli bir şey var. Scary Teacher oraya kilitlemiş köpek.
Depo orası depo.
Bir bakalım mı kızlar arka tarafa ne kazmış?
Baba havada uçtun ben. <laughs>
Evet.
Baksana etrafı kazmış hep.
Oo.
Gördün mü?
Baba oraya bir gitsene.
Şuna bak ya. Basarsam düşerim içine.
Ay, gerçekten mi?
Evet.
O baba.
Burada ne var?
Aa, buraya işaret koymuş kızlar.
Yani.
Saunanın buraya işaret koymuş.
Al.
İşareti kaldırdım.
Niye kaldırdın?
Yerini bulmak için işaret koymuş. Burada işaret var mı? Burada işaret yok. Köpeğe bakalım mı? Uyudu mu ki?
Bakalım bence. Çok meraklıyım.
Ben de. Yok.
Ben de merak ettim.
Nasıl?
Köpek uyuduysa boyundaki anahtarı almamız lazım.
Fina olmadı. Fina, Fina.
Ya tam uyudu zannedip anahtar alırken elimizi ısırırsa kızlar.
Ay, ay ben dokunmam.
Ben de dokunma.
Kim alacak? Kim alacak anahtarı?
Ben cesaretliyim, ben alırım.
Tamam.
Evet.
Yok ya da ben alırım. Sen al.
Uyumuş kızlar. İnsem mi ki aşağı? İneyim mi ki, uyanır mı ki?
İnme.
İn.
İniyorum.
İnme.
İn.
Oh. Evet uyumuş.
Ben seni gözlem yok.
Anahtarı görüyor musunuz boynunda?
Allah.
Diline bak, dili de dışarı çıkmış. Dili gördünüz mü?
Açılmıyor. Vermiyor.
Anahtarı ver bize köpek. Minik köpek. Anahtarı vermiyor bize.
Üstüne zıpla.
Evet aldım. Anahtarı aldım, hemen gidelim uyanmadan. Scary Teacher gelmiyor değil mi?
Geliyor.
Ah, kapı anahtarı takacağız. Anahtar. Evet, burada ne var acaba? Aa, harita.
Hayır ya.
Şimdi saunanın yerini değiştirip havuza yapıyoruz, tamam mı kızlar?
Tamam.
Bunu da yeşil yapıyoruz. Havuzun kenarına gitsin.
Niye?
Tekrardan şakamızı başlattık arkadaşlar. Bakalım bu defa olacak mı?
Evet.
İnşallah olur.
Köpeğimiz, minik köpeğimiz uyuyor burada. Kuçu kuçu, kuçu kuçu ne güzel de uyuyorsun. Uyurken bak. Ah.
Yedi sene.
Evet, oyunumuz başladı.
Yedi yedi.
Şakamız başladı. Aha düştü, kuyuya düştü.
Aa.
Arkadaşlar kuyuya düştü. Kendi kazdığı kuyuya kendisi düştü arkadaşlar. Oyunumuzu bitirdik burada arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bize beğeni yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.